Konuşmadan oğlum, konuşmadan. Bana bak, benim güreşçi. Ona göre, yetiştim ki ona göre. Bekle, hemen atma. Hey maşallah be. Bravo.
Biz Alaplı Aktif Gençlik Spor Kulübü olarak ve AŞDER Spor Kulübü olarak birleştik. Allah'ın izniyle dokuz, on, on bir Sarayiçi Kırkpınar Yağlı Pehlivan güreşlerine iddialı şekilde hazırlanıyoruz. Allah'ın izniyle küçük orta büyük boyda bulunan iki çocuğumuzu büyük ortaya, alt boylarda bulunan çocukların da derece yapması için en güzel şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bize burada katkılarını hiç esirgemeyen Alaplı Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Karadeniz Ereğli Yaraşlı Köyü Güreş Ağamız Reşat Latife ve Alaplı'nın iş adamlarına çok teşekkür ederim.
Kırkpınar yağlı güreşlerinin hazırlığı Alaplı Er Meydanı'nda devam ediyor. Güreşçilerimiz e, faal olarak çalışmalara devam ediyorlar. İnşallah bu sene iddialı olduğumuz boylar var. E, sporcularımız derece ile madalya ile gelecekler umuduyla çalışmamıza devam ediyoruz. Güreşçi arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz.
Evet. Siz ne diyorsunuz?
Ben de e, dokuz, on, on birde yapılacak, Kırkpınar'da yapılacak güreşler için e, güreşlerimiz e, son sürat e, hazırlıklara devam ediyorlar. İnşallah sporcularımız derece yapacaklar. Her yıl yaptıkları gibi. Aynı zamanda Alaplı'da atasporunu sevdirmek için elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz. Tekrar bu yıl Hüseyin kardeşime teşekkür ediyorum. Aşağıdaki AŞDER Spor Kulübü ile Aktif Spor Gençlik Kulübü'nü birleştirdik. Beraber hareket ediyoruz. Bundan sonra Alaplı'da güreşi daha iyi yerler taşıma adına çalışmalarımıza devam edeceğiz.